Bugün bayramın ikinci günü. Yine Eber Gölü kıyılarındayız. Ankara'dan Burak arkadaşımız gelmiş. Akşam bir güzel yağmur yağdı. Bismillah, bak kesmeye başlayalım şimdiden. Hem de var ya, Allah be. Şunların güzelliğine bak, taze taze. Bak Sait kazmaya başladı. Bak şurada bir tane var. Burada var. Burada, burada.
Var var. Gel gel.
Bak bak. Daha arkamda da kaldı da. Bak, bak. Orada var. Burada var. Bakın daha buralarda bak. Şunlara bak. Bunlarla beraber ormana gideceğiz.
Karnımızı doyuracağız.
Aynen, inşallah tereyağında böyle. Bakın şuradaki. Motor çekti resmen, getirdi beni buraya ya. Heh. Dipten, çok dipten. Hacı çok dipten kesmeye çalış. Çünkü bunlar böyle çok ağır oluyor. Ya bir avuç bir bak. Şu... Ne? Al al onları. Dibine kadar sok al. Şimdi bir kesmeye başlayak. Sait'le yine bir vole vuruyoruz.
Evet.
Bakın. Şimdi ben şuraya bakacağım. Aha ileride önümüzde yine patlatmış ha. Bakın. Gayet güzel. <clears throat> Ya beş dakika olmadı indiğimiz. Bak taze. Hemen neredeyse iki kiloluk falan topladık şu an. Bak. Şu güzelliğe bir bak. Ana. Aha. <laughs> Şuna bir bak şuna. <laughs> Burak. Devler Ligi'ndeyiz. Vallahi her yerde var zaten. Nereden gelirsen gel. Fark etmez. <laughs> Evet. Burak'tan yine bir vole. Bak taze taze ya.
Yine.
Taze taze. Bak yani bir... Şimdi yedi sekiz dakika oldu. Poşetim benim ağırlaştı. Kolumu aşağı bastırıyor. Şu ileride bir yığın bıraktık.
Şurada da bir şey.
Poşet almayı unutmuşlar. Şimdi motorların yanından Sait e, almaya gitti. Ben şimdi bunun etrafında yeni bir e, av alanı bulmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Bak biz geçen var ya şu oluğun içerisinde yani yol gibi oluşmuş bir şey var. Onun içerisinde çok güzel bulmuştuk. Tekrar bir o alana doğru yaklaşıyorum. Bakalım bir şey var mı? Yani bir birkaç posta daha yer vurduktan sonra diğer poşete geçeceğim mecbur. Çünkü doldu. Hemen doldu. Şimdi biz geçen bulduğumuz yer buralarda sanki.
Önümde var sanki ama kurumuş gibi ya. Bir bakayım şöyle. Evet. Gece çok güzel yağmur yağdı. Buralara da atıştırmış. Yani bu onların göstergesi. Hadi bakalım. Yani motordan inemesiye güzel bir av oldu ansızın. Direkt motoru üstünde durdurduk yani, öyle diyeyim. Bakalım yeniden güzel bir mera yakalayabileceğiz mi? Şu an bir duraksadı. Bazen tek tük yağmur atıyor. Bu ne? Mantar parçası sanki. Birisi toplamış mı? Bizden önce birisi uğramış sanki buraya. Bakın burada da bir mantar parçası. Bizden önce uğrayan olmuş buraya sanırım. Bizden önce sanki uğrayan olmuş buraya ya. Yani çünkü bir iki kök gördüm sanki, taze gibi duruyor. Adam buzluğundan kullanıyor gibi, gelir beş dakika toplar. Değil mi?
Sabah ne var diye toplar. Taze taze toplayıp. Kamerayı mı çekiyor?
He. Göster bakalım.
Evet arkadaşlar, isteyene getirden mantar. Getir çalışanı olarak reklamımızı yapalım.
Yani ulaşması biraz sıkıntı olur. Kargo margo.
Özel. Motor da var. Kurye olarak getiririz yani.
Kargo.
Ansızın bir yağmur bastırdı. Yağmurluğumu çektim üzerime. Hala mantar buluyorlar, bırakamıyorlar da. Yağmurluğun altına gireceğiz herhalde biraz. İnşallah biraz yağıp durursa. Hala var mı? Aha işte. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Yağmura rağmen bulmaya devam. Bismillah. Of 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 of. Şu güzelliğe bakın ya. Bak inanın şu bir tanesine üç tane yumurta kırıyor. Yeter yani. Dolu yağıyor. Bir yandan şimşek çakıyor. Motorları falan bıraktık. Şu ileride bir bahçe damı görüyoruz.
Şu an bacaklarımın arkası full ıslak. Ha. Ha. Kaç kaç kaç. Oh. Ha. Ah. Uh. Yoruldum. Pantolon ağırlaştı ya. Ha. Ha. Uh. Uh. Aman Allah'ım. Ah. Oh. Ah. Ah. Vallahi öldük. Ah. Abicim acayip yağıyor ya. Ha buraya geliyor. Uh. Şöyle çekelim. Oh.
Aa.
Islandık.
Vallahi ben arkadan iyi ıslandım. <laughs>
Aynen. Oh. Yağmur geçti sayılır. Hemen meraya geri çıktık. Bakın büyük dev bir mantar. Bir dev de burada var. Bakın. Kocaman. Uh. Koşturmaktan yorulduk. Ama güzel bir macera oldu. Şu motorun anahtarını cebime koyayım. Ah. Şimdi şurayı bir açalım. İnşallah iyidir. Ama bu geçmiş olabilir. Evet geçmiş. Bu knockout. Şimdi şuna bakalım bir de. Bismillah. Ya toprağı bile kaldırmış ya. Ne kadar kuvvetli bir mantar. Allah. Yani etrafındaki şeyi ben zor kesiyorum. Bu da gitmiş olabilir ama büyüklüğe bir bakın arkadaşlar. Yuh. Bakın aynen gitmiş. Bunun kök tarafına bir bakayım. Ah. Bakın şuna. Kökü bile bak elimle kavuşmuyor. Kökü bile acayip lezzetli arkadaşlar bunun. Kök sağlam. Kökte bir sıkıntı yok. Kök alıyorum bunun. Yani marketteki mantar gibi kökü böyle sası. Tatsız bir şey değil. Çok lezzetli. Aynı üst tarafı gibi. Oh, etrafı şimdi devam edelim. Onlar da orada devam ediyor.
Şurada arkada da var.
Evet Burak'cığım.
Evet arkadaşlar, buldum mantarımız.
Yağmurda kaldık ama hepsine değiyor. Evet kaldır görsünler.
Evet.
Hacı bunu var ya köküyle çıkaracaksın. Kökü bile yeniyor. Bak yandakını da al.
Kökü zaten kapkalın.
Heh.
Bak şimdi arkamda da var şimdi.
Bak. Gel buna da. Bunu da çıkar. Bak bak ben de şu ileridekini alıyorum. Sen bunu al.
Hey yavrum hey, ne çakıyor şimşek. Biz bir yandan topluyoruz, yağmur yağdı, bir yandan patlıyor sanki.
Evet.
Birer poşet bıraktık motorun yanına. İkinci poşetleri çıkarıyoruz.
Bir teyze de.
Bakın şu da çürümüş gitmiş. Bakın. Muhteşem bir ortam.
Bakın arkadaşlar şu kökün kalınlığına bakın.
Demin vardı bileğim gibiydi ha. Mantar adam.
Sait şurada böceğe bak.
Evet, gördüm onu.
Bu etli olur, iyi olur.
Mübarek.
Evet, mantarı değil bol.
<laughs> Aynen. Mübarek Serengeti ya. Mantar buldular. Hemen şu anki mantar avımız sonlandı. Önce Burak'ın torbasından başlayalım. Getir torbasından. Şundaki köke bak ya. <laughs> Bak. Muhteşem.
Çok güzel.
Sait sen göster.
dört beş kilo var burası.
Gösterelim.
Oha, bak şu Sait'in bulduğu var ya, bak bunu közde işte ormana götürelim bunları.
Evet.
Orman suyunda yıkayıp üstüne tuz ekeleyip közleyelim.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Aynen.
Bak parçayı düşürdüm. Şimdi ben de şöyle bir poşet dolu.
Güzel yağmur.
Böyle bir poşet daha dolu. Bir de şöyle bir poşet dolu. Sizinki rahat. sekiz kilo var elinizdeki.
Benimki beş kilosu var şunun.
Sen ne kadardı Sait?
Vardır burada dört beş.
Yani biz yedi sekiz kilo rahat var garanti yani netleştirirsek.
Evet.
Benim de herhalde bir o kadar da benim var. <laughs> on beş on altı kilo gibi bir
Profesyonel.
Evet.
mantar. Senin bunun ismi neydi hacı? H J miydi? H H miydi?
Bu I J H.
I J H. Rus malı değil mi bu?
Rus malı.
Şu kapak ne orada açık kalmış?
O şey e, benzin pompası var onun içinde.
Ha.
Yeni çalıştırırken şuradan şey yapıyorsun.
Bir çalıştır da bir sesini dinleyelim ya. Şöyle. Rolanti sesine bak ya.
Stop ederken de çekeceğim.
Hazır mısın?
Evet, stop. <laughs> Olan dumanı verdi. <laughs> Ama enfes motor.
Canavar.
Aynen.
Motor özgürlüktür arkadaşlar.
Aynen öyle.
Dağ, tepe, çukur.
Abi bildiğin bu Serengeti ya. Şuradan bir yerden aslanlar maslanlar izliyormuş gibi oluyor bana. He? Size öyle oluyor mu? <laughs>
Şuradaki ev de çok güzelmiş bak.
Aynen, bahçeler içinde. Ama şu an var ya dağlarda şey yağıyor ya, kar yağıyor.
Gelin.
Kar diyorum ya, yağmur ya, kar nereden aklıma geldi?
Dağlar karlı, yağmur yağıyor.
Şu an bu videoyu burada sonlandıralım sanırım. Ee, belki dağa gidebilirsek közlerken de çekebiliriz bir ihtimal. Önce bir yukarıyı görelim. Buradan yağmur geçti.
Evet.
Güzel ıslattı, kuruttu bizi. Hava. Ayaklarımız hala ıslak.
Herkesin mübarek bayramını da kutlarım.
Aynen.
Evet, herkese hayırlı bayramlar.
Bugün bayramın ikinci günü.
Bayramın ikinci günü kutlayalım o zaman.
Evet, bayramımızın ikinci gününü kutluyoruz.
Yarın bir daha. Hadi bakalım, görüşürüz.